Kur'ân'ı doğru anlamak için düşünmek ve yöntem geliştirmek hepimizin görevidir. Buna göre siyer okumayan Kur'ân'ı doğru anlayamaz. Hz. Peygamber'in hayatını ve tarihi süreci okumak bizim ufkumuzu açacak, tarihi bilgileri okurken taşlar yerine oturacaktır. Mesela Haşr suresinin konusu sorulsa birçok kişi dirilişle ilgilidir diyecektir. Çünkü haşr diriliş demektir. Ama haşir kelimesinin toplanmak ve isyan etmek manası da vardır. Bu sure Medine'deki ilk Yahudi isyanı ile ilgilidir. Sureyi anlamak için önce Beni Nadir olayını okumamız gerekir. Sonra Haşr suresini okursanız sure sanki canlanır, ete kemiğe bürünür ve ayağa kalkar.